Geceleri yatağından ilahi aşkla kalkıp seherlerde Rabbi ile baş başa kalanlara da şahittir. Gafletin tonlarca yükü altında ezilen ve yok mu benden isteyen vereyim nidalarını kaçıranlara da şahittir. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Hiç sevenlerle sevmeyenler bir olur mu? Hiç kalbinde ya şehit zikri olanlarla olmayanlar bir olur mu? Ya şehit olan Allah gözetleyicidir, şahittir söylediklerinize, kalbinizden geçirdiklerinize, gece ve gündüz ne yapıp ettiklerinize şahittir. Gece günahlarını örter sanırsın, kuytular, sırlarını saklar sanırsın. Ama eş-şehid olan Allah'ın bakışı karanlığı deler, kalbin en gizli köşesini nuruyla sarar. Gündüzün berraklığı da